Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir çünkü ben çok iyiyim. Bugün günlerden Perşembe, yani bugün Perşembe şenliği oynatma listesinde çocukluğumun internet oyunu Sonic Mania'nın ikinci bölümünü çekeceğiz. Geçen hafta ilk bölümünü çekmiştim. Eğer onu izlemek isterseniz hemen sağ üstten çıkan baloncuğa tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan hemen ikinci bölümüne geçmek istiyorum. Ama öncesinde bir şey demek istiyorum. <clears throat> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim.
Tamam, böyle bir girişi var işte. Aa, çıkamıyorum girişinden. Oğlum ben cidden izlemek mi zorundayım? Hayır, enter'a basmam lazımmış. <laughs> Hiç aklıma gelmedi oğlum. Oğlum enter'a basmak. Harbi hiç aklıma gelmedi. <laughs> Okey diyelim. Ne dediğimi bilmiyorum ama. Mania mode. Şimdi. Hop. Şurası yeni. <clears throat> Aha. Şu anda kontrol edemiyorum değil mi? Tamam. Girelim abi direkt. Green Hall. Zone 1. Aa bak şu an tekim. Bir dakika abi. Hop. Tamam. Sakin olalım. Abi nasıl yapacağız ama? S'ye bastığımızda zıplıyoruz abi. Aa! Abi ben şu an çıldırıyorum ya. Aha. Parçaladım onu. Ya şuraya çıkmak istiyorum bak, çıldırdım ya. Bak A ile zıplıyorum. S ile zıplayabiliyorum. Q ile zıplayabiliyorum.
Hoppa, güzelce öldürdüm bunu da. Dikkatli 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 gidelim. Lan oğlum çık şuradan. Allah'ım ya. Ha. Dikkatli olalım abi. Hop bir dakika, şu çok sıkıntı. Ananı satayım senin. Tövbe estağfurullah. Altınlarım. Ya şerefsiz ya. Ha. Ağzına sıçtım şimdi senin. Ya! Anasını ya. Ya şerefsiz ya. Abi o kadar altın topladım. Aa, aa. Hadi la kardeş sen de hadi. Aa, ne oldu lan? Şimdi. Harika. Aa! Ya! Mani ya! <laughs> Onu şöyle yapacağız bir dakika. Şunu bir zıplayayım. Ya Allah. Lan sen Allah mısın lan? Really? Gerçekten really ya. Yıkılma artık be. Onu da öldürdüm. Şunlar beni bitiriyor aga. Hop. Buralar ne? Niye öyle orası? Bu ne? Oy. Aa. Bir dakika, onu nasıl alabilirim? Ya saçmalama be oğlum. Abi vallahi, bak şimdi bir yere çarpacağım. Abi cidden acayip gıcık oldum ya. <laughs> Dakika. Şerefsizler. Ben seni nasıl öldüreceğim şimdi? Öldürmeyeceğim ben seni. Harika. Good. Gerçekten good. Ölüyoruz abi. Ölüyorum. Ölüyorum. Anlasana, ölüyorum. Abi 3 canım var. Ama kolay gibi gözüküyor değil mi bu oyun? İnanın. Öyle. Öyle artık Allah'ın cezası. Dur. Şunlar çok gıcık abi. Ay. Ha, hadi bakayım yoluna. Ha, o şelaleymiş ya, bir şey değilmiş. Aha, nereye girdim lan? Ha! Oğlum bu acayip bir şey. Bak şimdi. Bak şuradan altınları alıyoruz. Saniyemiz çoğalıyor bak. Bak tamam mı? Sonra şu mavileri alıyoruz acı. Can alacağız kendimize şimdi. Oley! Tamam. Tam saniyemiz çoğalıyor kardeş de. Tam. Oraya çıkamıyoruz kanka, tamam. Ve bu çok heyecanlı bir arkadaş. Kanka iki canım. Aa dur la dur la. Doluyor mu lan yoksa? Aa doluyormuş lan. Ben dolmuyor diye düşünüyordum. Oo. Dur canımızı nasıl dolduracağız bakın şimdi. 2.
Ha? Aa, şunları al, şunları al. Ha? 44 saniyem kaldı. Şunlar çok güzel. Dön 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 dön. Lan oğlum. Ha? Oh! Çok az kaldı. Hadi bakayım bir tane daha alırsam. Şunları da alıyorum ki saniye olsun. Oo! Abi 3 can oldu. 3 3 3. Buralar var ya altın değerinde, altın değerinde. Şu anda canım yükseliyor benim. Woohoo! Saniye alamadım. Şunu alayım. Patinaj çekiyorum oğlum. Lan oğlum! Allah seni Ha! 10 saniyem kaldı. 9 7 12. Yetmeyecek. Çok hızlıyım yalnızca. Oh! Aa! O kadar zor ama bir o kadar da eğlenceli. Bunları almamız lazım. Bunlar bizim canımız, canımız. Bunlar önemli. Zaten bitti. Tamam. Zaman bitti. Canımıza bakın şimdi. Special Sage. Aa, skor. Oh, 13.300. Tamam. Devam ediyoruz. Kaldığım yerden devam edeceğim. Dikkatli olalım. Ay. 4 canım var aslında şu anda hala. Bunlar ne? Hadi bakayım ha. Şuradan çıkalım. Aa, geldi yine bizimki. Bir dakika şimdi şöyle yapalım. Aa. Giderken ah dur. Hiç olmaz. Şu anda hiç olmaz. Sağa gel.
Hiç olmuyor ki. Ay. Ah. Hayır. Abi ya hayır ya. Ben şu kırmızı yere vurmam lazım, onu nasıl yapacağım? Tam üstüne koştum, tam salaklık ya. Çok gıcık oldum ya. Tamam. <laughs> Abi. Böyle mi acaba şey yapabilirim ya? Yo. Bir dakika şöyle yapalım. Kendimi böyle zıplatsam? Yo yine olmuyor. Nasıl yapacağız biz bunu? Lan oğlum. Ha. Ha üstüne vurmam lazımmış. Nasıl lan? Saçmalama oğlum ya. Zaten üstüne. Tamam. Şöyle yapacağız yani. Bir dakika. Mantıklı hacım. Çok mantıklı. He, mecburen yani. Diyor ki sana mecburen oyun diyor ki sana mecburen buraya gelmelisin. Bak şöyle yapacağız abi. Yahu ya Resulallah yahu. Aslında o kadar zor bir şey yok ki oğlum. Bak şöyle yapacağız.
Yo. Yo. Üstüne zıpladım tam. Abi çıldırdım ya. Abi tam üstüne zıpladım, çıldırdım ya. Allah kahretmesin ya. Of be. Ama eğlenceli, güzel bir oyundu ya. İşte bu oyunda böyleydi aslında, tamam bir dakika. Bu oyunda böyleydi, güzeldi aslında yani. Bunun haftaya devamı gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama bu oyunu burada bırakalım. Hadi çıkışa gidelim.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.